Otomotiv.
Otomotiv sektörüyle ilgili olarak burada Türkiye'de birinci el pazarının biraz ihracat satışlarının 2023 boyunca biraz da karışık bir görüntü çizebilir. Seçim süreci de olduğu için. Çünkü kurda da şu anda sabit belli bir kur aralığında ilerliyoruz ama seçimden sonraki süreç biraz daha hani yılın ilk yarısı ve ikinci yarısı gibi değerleme yapacağım. Hem Borsa İstanbul tarafından hem sektörel bazdaki kısımları yorumlarken biraz böyle düşünebiliriz aslında. Türkiye'de baktığımızda yılın ilk yarısında biraz baz etkisi, düşük faiz ortamı güçlü kalmaya devam edebilir. Bunun beraberinde de yılın ikinci yarısı itibariyle piyasa koşulları seçim sonuçlarına biraz daha bağlı kalacak gözüküyor Dicle. Burada ihracat tarafında Avrupa'daki olası resesyon hacim büyümelerinin önünde biraz daha engel olacak gibi duruyor. Ama bir yandan da baktığımızda bu senaryo biraz daha düşük baz etkisi sayesinde öte yandan riskleri biraz daha sınırlı görebiliriz sektör için, onu söyleyebilirim.
Peki. Havacılık.